Şimdi şöyle, herkes doğru. Bizim çok transfer yaptığımızı söylüyor. Yanlış hatırlamıyorsam 13 tane yaptık. Ama gidenler hiç kimse söylemiyor. 19 tane de oyuncu ayrıldı buradan. Yani doğru. Yani 19 tane ayrılan bir takımda bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yani bir transfer yapmanız gerekiyor. Kafamdaki transferlere gelince şunu söyleyeyim. Belki de bugüne kadar en uyumlu olduğunuz süreci söyleyebilirim transferle alakalı. Çünkü biz önce yönetime şunu sorduk. Nasıl bir oyun bekliyorsunuz bizden? Kısa vadede, uzun, ortada vadede ve uzun vadede. Onlar bize bunu söyledi. Biz de oyuncu profillerini kendilerine anlattık. O oyuncu profilleri üzerine de kulübün scout ekibi ve transfer komitesinde olan yöneticilerimiz gereken çalışmaları yaptı. Şunu göz ardı etmeyelim. Yani tabii ki herkes her zaman en iyisini ister. Ama her şeyin her iyisini istemediğiniz zaman da bunun bir karşılığı var. Maddi olaraktan. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Yani kulübün devre arasında transfer tahtasını aldırabilmek için harcamış olduğu meblağı bu sezon yani girebilmek için başkanımız zaten hafta içerisinde de açıklama yaptı. 4 milyon gibi euro gibi bir rakama transfer tahtası açıldı. Bunlar kolay işler değil. Bundan dolayı bu kadar çok genç oyuncuya yönelmek zorunda kaldık. Çünkü her sene artık Ankaragücü'nün de hem hedef koyup hem de her sene eğer biz 4 milyon gibi bütçeye bu kadroyu kurabiliyorsak gelecek sezon transfer tahtamız olmadığında bu 8 milyondur. Eğer bir tane de genç oyuncumuzu satarsak 14-15 milyon euroluk gibi bütçe olacak. Bu da Süper Lig için çok çok iyi bir bütçe. Bu sezon belki taraftarlarımız biraz yukarılarıya doğru, yani bu şu anlama gelmesin. Tabii ki hedefimiz en üst seviyelerde ligi bitirmek olacak. Ama kalıcı olaraktan olacak. Yani bu sezon ligi 5. bitirip de bir sonraki sezon kümede kalmaya oynamak çok doğru bir şey değil. Bunun çok fazla örnekleri var Türkiye liglerinde. Biz doğru olan örnekler alalım. Başakşehir'in yaptığı gibi 4-5 sezon var bekleyip her sezon üzerine koyaraktan ve sonunda şampiyonluğu yakaraktan. Daha önceki örneklerde siz benden daha iyi biliyorsunuz. 4-5-5 maç kazanıp hedef büyütüp veya Avrupa kupalarına gidildiği zaman bir sonraki sezon küme düşüp şu anda ekonomik olarak çok zor durumda olan kulüp sayısı çok çok fazla. Yani bunun yönetimimiz çok net bir şekilde bilinçli bu konuda ve yapmış olduğu hareketler, yapmış olduğu transferler, yapmış oldukları planlar, projeler bu doğrultuda. Bu da doğru olan düşünce ve yapı.
Çünkü 10 sezon Ankaragücü gerçekten çok zor bir süreç yaşadı. Bundan sonraki süreç çok çok daha iyi olacak. Bundan hiç kimsenin endişesi ve şüphesi olmasın. Girmiş olduğumuz pozisyonlar zaten bugün çok şey anlatıyor bence. Teşekkür ederim.
Teşekkürler gençler.
Sağ olun.